Bi Haber kanalından herkese merhaba. Azerbaycan doğal gazını, Türkiye, Yunanistan ve Arnavutluk üzerinden Adriyatik Denizi'ne, oradan İtalya'nın güneyine, İtalya'dan da diğer Avrupa ülkelerine ulaştıracak proje Trans Adriyatik Doğal Gaz Boru Hattı TAP, Avrupa'daki çeşitli pazarlara yılda yaklaşık on milyar metreküp doğal gaz kapasitesine sahip. Azerbaycan'ın Şah Deniz iki sahasından çıkarılan doğal gazı Avrupa'ya ulaştırmak üzere inşa edilen TAP, Türkiye-Yunanistan sınırında TANAP'a bağlı bulunuyor. Azerbaycan gazını Avrupa piyasalarına aktaran TAP'ta ticari gaz akışı otuz bir Aralık iki bin yirmide başladı. Güney Gaz Koridoru'nun son ayağı Trans Adriyatik Doğal Gaz Boru hattından devreye alındığı ilk yılda sekiz virgül bir milyar metreküp doğal gaz Avrupa'ya taşındı. TAP, Trans Anadolu Doğal Gaz Boru Hattı TANAP ve Güney Kafkasya Boru Hattı ile birlikte kırk milyar dolarlık bir değer zinciri olan Güney Gaz Koridoru'nun Avrupa ayağını oluşturuyor. İtalyan medyasında yer alan bazı haberlere göre TAP, İtalya'nın Aralık iki bin yirmi birin ikinci yarısında gaz ihraç etmesini mümkün kıldı. Haberlerde, iki bin yirmi birin son gününde İtalya, iki yüz on dört milyon metreküp olan net tüketiminin yaklaşık yüzde onu olan yirmi milyon metreküp gaz sattı. Bilinen büyük bir enerji ithalatçısı olan İtalya, fiyatların hızla arttığı zamanlarda bile gaz ihraç etmeyi neden göze alabiliyor? Bu, sekiz yüz yetmiş sekiz kilometrelik uzunluğuyla Azerbaycan'dan Puglia'ya yaklaşık sekiz milyar metreküp doğal gaz taşıyan TAP ve aynı zamanda ülkenin depolama sistemi sayesinde mümkün oldu. İfadelerine yer verildi. otuz bir Aralık iki bin yirmi ila otuz bir Aralık iki bin yirmi bir tarihleri arasında Trans Adriyatik boru hattı ile Azerbaycan'dan İtalya'ya doğal gaz taşıma hacmi altı virgül sekiz milyar metreküp olarak gerçekleşti. Güney Gaz Koridoru'nun Avrupa ayağı olan TAP, Avrupa'daki çeşitli pazarlara yılda yaklaşık on milyar metreküp B C M A gaz taşıma kapasitesine sahip. Boru hattı ayrıca üretim kapasitesini yirmi B C M A'ya çıkarma potansiyeli ile tasarlandı. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.